Gerek yok.
Yok yok elleme, yanından gelmişler.
Sen nerede oturuyorsun?
Oo! Çağla'yla evli, çık yayından.
Nerede yaşıyorsun sen?
Tamam, çık. Kırıkkale'de siz?
Biz Adana'da yaşıyoruz ya.
Nerede?
Adana.
Sıcak mı? Adana'da arkadaşlarım var.
Yanıyor. Ne? Yanıyor namusuma.
Adana'da arkadaşlarım var.
Harbi yanıyor.
Hayır. Biz niye iletişim kuramıyoruz doğru düzgün bir şekilde?
Ne yapayım ben anlamadım ki. Şey gibi oldu bu da ya. Lan ne yapıyorsun lan?
Tutmaz. Kız bizle iletişim kurmuyor ki.
Ha sana öyle. Ne dedi? Valla bırakmadı kilo alak amına koyayım ya. Abla aramızda kız, kusura bakmayın ağzımızdan küfür çıkıyor ama vallahi arada gidiyor yani.
Oha, kim kim vermiş lan onu?
Soracağız dur. <laughs> Kabul ederse. Merhaba. Dur ben soracağım.
Merhaba.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Evet, iyiyim. Teşekkür ederim. Siz?
İyiyiz biz de, teşekkür ederim. Ne, sanatçı mısınız yoksa şarkıcı mısınız?
Ben oyuncuyum.
Hmm, nerede oynadınız?
Birkaç projem var oynadığım öyle. Siz ne iş yapıyorsunuz?
Kimse tanımıyor herhalde ama. Biz de oyuncuyuz.
Nerede oynadınız?
Çok ciddiyim. Harbi diyorum, çok ciddiyim.
Nerede oynuyorsun?
İnanmıyor arkadaş. sıfır bir. Duydun mu hiç?
Duydum, internet şey dijital değil mi? Dijitalde yayın.
Dijitalden sonra e, sinema filmi filan.
Ha, anladım.
yirmi yedisinde de yeni çekimlerimiz başlayacak inşallah.
sıfır bire devam mı?
Baş...
O devam ediyor mu dizi?
Yok, başka bir sıfır bir bitti, başka bir dizinin çekimlerine başlıyoruz inşallah.
Ha, anladım. Hayırlı olsun o zaman.
Teşekkür ederim. Yaş kaç abla senin?
otuz senin?
Maşallah. Vallahi biz genciz abla, daha on beş on altı yaşındayız.
Ha, on altı mı? Daha olgun görünüyorsun var ya.
Kaç gözüküyorum abla?
Vallahi hani o kadar olgun değil de böyle bir yirmi iki falan gibi.
Bu da benim oğlum. Ellerinden öper abla.
Nasıl bir oğlan? <laughs> Nasıl oğlun oluyor?
Ben de.
Baba, oğlu babasından büyük.
Aynen. Arkadaşın mı?
Arkadaşım yani, kardeşim gibi ya.
E İstanbul'da yaşamıyorsun o zaman sen.
Ya ben sürekli İstanbul'a geliyorum da normalde Adana'dayım. Yani aile Adana'da olduğu için.
Ha, zaten o dizi Adana'da çekiliyordu mu? Değil mi? Öyle biliyorum ben.
Evet evet.
Hiç izlemedim ama yani çok izleyen var biliyorum.
Aynen.
Ama ismini duydum.
Ama tavsiye ederim yani. Vallahi ama biraz küfür falan var ama tavsiye ederim yani.
Ya ben aksiyon sevmediğim için. Ya ben bir de şey yani oyuncuyum ama ben dizi izlemiyorum. Dizi izlemeyi sevmiyorum hiç. Takip etmiyorum. O yüzden çoğu diziyi bilmem. İsimlerini bilirim ama içeriklerini bilmem. Hani hiç izlemem.
Ha, anladım.
Ama sizin diziyi biliyorum. Çok sevildi zaten. Herkes izliyordu.
Anladım abla. Sen kaç senedir yapıyorsun abla bu işi? Oyunculuğu.
Çok değil yani e, bir altı sene.
Maşallah maşallah. Allah iyi projelerde oynatmayı nasip eylesin.
Amin seni de inşallah.
Allah razı olsun. Ya biz vallahi öyle yoldan geçiyorduk. Gel oyna dediler. Biz de oynadık abla. Bizi de sevdiler. Allah razı olsun.
Ne güzel, ne güzel bir yoldan geçmişsin öyle o gün o zaman.
Vallahi Allah razı bizi de çok sevdiler. Yani ne bileyim.
Tostçuya gidiyordu sadece abla yemek yemeye.
<laughs> Yey, hayat
Ben burada video da atmıyorum yani abla. Üç tane, dört, üç tane mi dört tane mi?
hayatın bir anda değişti mi yani? Nasıl oldu?
Aynen çok değişik bir şey oldu ya.
Abla şimdi Burak tostçuya gidiyorduk, tamam mı?
Aha,
Burak dedi ki ne? Burak dedi ben dedi kardeş dedi. Ben dedi tost sevmiyorum dedi. Yengen yiyeceğim dedi, tamam mı? Ben dedim kardeş dedim. Bak dedim güzel tostçu yapan yer var dedim. Oraya gittim.
aha,
Burak da ısrarla tutturdu dedi yengen yiyeceğim, yengen yiyeceğim. Dedim kardeş dedim bir kere dedim yanılma dedim beni dinle dedim. Tost yemeye de tam tost yemeye bir gidiyorduk dediler gel oyna.
aha.
Bu şekilde.
<laughs> Vay be.
Ya bu yalan söylüyor.
Kader işte.
Ben bir yani bir bir şey almadık yani abla, biz eğitim eğitim almadık da. Güzel yerde de oynadım yani.
Çok iyi olmuş. Peki şey oyuncu olmak istiyor muydun daha öncesinde de?
Vallahi abla şimdi sana ne yalan söyleyeyim, hiç aklımdan bile yani böyle bir şey geçmiyordu. Ciddiyim.
Hele bir düşür.
Vay be. İyi oynadın ama demek ki seni bu kadar sevdiler.
Ben full oynadım abla bir de.
Bir tane rakı bardağı getirdi.
İyi bir karakterin mi vardı orada?
Abi.
Gerçi seni tanıyorlar bak şimdi yazıyorlar hep de. Seni bayağı tanıyorlar burada.
Ben full oynadım yani abla, öyle hani şey gibi oynamadım, fulldüm yani.
Chat'te.
O sinema filminde filan hep anketlerde resimlerim filan vardı.
Hmm. E şimdi devam ediyorsun o zaman. Bundan sonra oyunculuğa devam edersin.
Ha, ne yapak abla, başka bir şey yapamayız zaten bu saatten sonra.
Aynen. Peki şey hep Adana'da mı senin çekimlerin? Nasıl oluyor?
Şimdi ye- yeni çekeceğimiz dizi Mersin, Adana, Hatay diye biliyorum. Üç yerde.
Oo, o da mı dijital platform?
Aynen BluTV ile biz anlaşmalılar bizimkiler.
Ha, anladım.
Öyle yani abla. Abla seni takip ediyorum.
Seni bayağı sev- bayağı seviyorlar seni ya.
Vallahi biz de onları seviyoruz. Allah razı olsun. Vallahi bilmiyorum, ben de onları seviyorum yani.
Ben Mucize Sinema filminde oynamıştım bu arada. Mahsun Kırmızıgül'ün. İzlemiş miydin?
Vallahi abla ben de ne yalan film dizi falan izlemiyorum yani.
Yo yo bu film.
<laughs> Ciddiyim.
Film bu.
Film de izlemiyorum. Ben kendi halimde biriyim abla. Öyle yani pek öyle şeylerle
Ben de işte ben de mesela film izlerim. Ben de dizi izlemem mesela.
anladım.
Şey diyorlar işte sokağın çocukları mı çekecekler sorar mısın falan yazıyor.
Aynen abla. Ü- Üçüncü sezon.
Duydunuz arkadaşlar. Çok memnun oldum o zaman ee, Burak'cığım. Hayırlı olsun.
Ablam var mı bir şey? Teşekkür ederim.
Yok ne olsun hayırlı olsun. Ee, inşallah güzel olur. Yolun açık olsun. Başarılar.
Allah razı olsun ablam. Teşekkürler.
Görüşmek üzere. Hoşça kal.
Görüşmek üzere abla. Görüşürüz ablacığım.
Kim biliyor mu?
Oyuncuymuş.
Mucize filminde yok muydu? Basıp Kırmızıgül'ün topal, topal karısı var ya.
Yemin et.
Allah bak bak burada burada.
Tamam da ben ne bileyim ya.
Diyor ya baba diyor ben aşık oldum diyor. Basıp Kırmızıgül buna aşık oluyor. İki tane çocuğu oluyor. Mucize filmi.
He, doğrudur valla. Ne bileyim ben abi, film mi izliyorum ben?
Sonradan çıkarttım.
Sonra
Sonradan jeton düştü.
<laughs> mevcut değil. Cengo bekler mi? Mevcut değil oğlum Cengo ya.
Bitirdim.